Mustafa, ya bugün sabah uyandım.
Efendim Kemal? Evet.
Aklıma böyle yine ilginç ilginç şeyler geldi.
Hayırdır inşallah.
Ama üzdü beni ya bu ilginçlik.
Oğlum hayırdır lan, hep güleceğiz diyoruz, hep üzücü diyorsun.
Ya oğlum nasıl gelmesin bak şimdi. Bu Covid denen bu lanet, illet, zillet bazılarına fırsat, bazılarına da yerle yeksan etti.
Ya tabii mesela puzzle üreticileri acayip kar etti mesela.
Mesela e-ticaretler uçtu.
Tabii yani şimdi marka isim vermeyelim.
Değil mi? Tabii.
Adamlar yani teknolojinin sayesinde internet üzerinden korkunç satışlar yapıyorlar şu an.
Peki beni en çok ne üzdü biliyor musun?
Ne üzüyor abi?
Ya düşün bak şimdi sabah uyanmışsın.
Ha.
Müthiş bir iş adamısın. Altında son model jipim var, yatım var, katım var, Bodrum'da teknem var.
Harika, işler süper. İstiklal Caddesi'nde güller dağıtıyorsun falan.
Abi ne ben yok abi öyleyken İstiklal Caddesi'nde ne işim var benim?
<laughs> Ay sen orada espriyi anlamadın ama neyse.
Onu da ya ben anladım neyse işte.
Fakirler karanfil, bazıları gül atar abi.
Ha, aynen.
E?
Ne bileyim Nişantaşı'nda almışım kahvemi içiyorum mesela. Sarıyer Tarabya'ya doğru abi İstanbul için Ankara'da Atakule'den manzaraya bakıyorum.
Vay. Hayale bak.
Öyle bir zenginim.
Evet.
Ama düşün abi Covid belası vurdu geçti beni.
Hı.
Çeklerim yazıldı.
Aman Allah'ım.
İcra kapıya dayandı. İşte evimize, barkımıza adamlar haciz koydular. Şu oldu, bu oldu.
Allah korusun.
Benim mal, mülk hepsi uçtu gitti.
Olabilir.
Peki dedim ki ya Kemal dedim düşünebiliyor musun dedim ya. Yatırım yapmışsın, o kadar eleman istihdam etmişsin değil mi?
Tabii.
Hayal kurmuşsun.
Tabii.
Daha da zengin olacaksın belki.
Bir de katma değer sağlıyorsun bir de yani ülkeye.
Ha, tabii canım. Devlete o kadar vergi diyorsun.
Tabii.
Ama bu Covid illeti vurdu. Niye? Çünkü iki tane insanlarda olasılık var.
Nedir abi?
Biri kontrol edebildiklerimiz, bir de kontrol dışında olan bizim kontrol edemediğimiz olaylar var.
Çok güzel. Tabii kesinlikle.
Zamanında veba salgın olmuş.
Yani mesela bir gece birden hastalanıp da derdi olmayan bir hastalığa yakalanmak gibi.
Tabii. Ya işte.
Hani Steve Jobs'ın çok güzel bir sözü vardır. Dünyadaki en zengin şey yatak, yani en pahalı yatak hasta yatağıdır demiş mesela.
Ya bir de şöyle düşün bak o kadar malın var, icra yememişsin, koronaya bağlayıp YouTube şeyde yoğun bakımda tavandaki şeyleri sayıyorsun.
Vallahi istatistikleri bilmiyorum ama çok firma battı diye biliyorum yani.
Evet yani Allah yardım etsin. Ben vallahi düşündüm yani harbiden bu sabah bu motivasyonla yani olmayan aslında yani beni üzen bir olayla.
Ne yapalım? El açıp dua mı edeceğiz şimdi? Ne yapalım? Dua mı edeceğiz?
Şimdi hemen başlıyoruz.
<laughs> Abi tabii edelim ama.
<laughs> Ya tabii dua etmek de lazım da.
<laughs>
Bak yağmur duasına çıktı, kar yağıyor.
Ama aklıma çok güzel bir hikaye geldi bununla ilgili, biliyor musun?
Ne geldi? Ha bu arada sende de hiç hikaye bitmez ha böyle.
Abi ya abi ne yapalım ya? Yani hikaye anlatmayı seviyorum Kemal'im yani.
Anlat bakalım hadi.
Abi şimdi şöyle bir gün Amerika'da aynı senin anlattığın gibi böyle Mr. Smith diye bir adam, tamam mı? Bu adam Amerika'da çok zengin bir iş adamı iken abi bir anda işleri tökezliyor.
Tamam.
Ve bir anda işleri bozulduktan sonra işte evine, kapısına, işte iş yerine her yere icra geliyor.
Ya benim o düşündüğüm gibi olmuş yani.
Aynen aynen. Ondan sonra işte bayağı bir sıkıntıya gark oluyor. Ve daha sonra abi adam bakıyor, alacaklar gırtlağına çökmüş. Herifi bitirecekler yani herifi.
Adam diyor ki ya bir dakika diyor ya ben bir diyor bir firmamdan bir çıkayım da diyor şöyle gideyim bir parkta bir yerde bir nefes alayım diyor.
Nefes alayım.
Şöyle Necati Şaşmaz'a bağlayayım Kız Kulesi'ne doğru şöyle bir oturayım diyor.
O meşhur bank.
He, banko meşhur. <laughs> Abi otururken adam böyle parkta yanına bir tane yaşlı bir adam geliyor abi böyle. Kır saçlı böyle kısa boylu zayıfça bir adam. Adam böyle yapıyor. Evladım diyor hayırdır seni iyi görmedim diyor.
O da ne demiştir? Dayı dur üstüme gelme.
<laughs> Amerika'da dayı.
Amerika'da. Uncle falan diyormuş.
Ondan sonra diyor ki evet diyor ya biraz diyor sıkıntılıyım diyor, işlerim çok kötü diyor dayı diyor. <laughs> Dayı diyor. Ve ondan sonra işlerim diyor çok kötü diyor. Çok perişanım diyor. Battı batıyor gitti gidiyor diyor. Ondan sonra peki diyor ne yapacaksın diyor. Vallahi bilmiyorum diyor. Bir türlü diyor o çıkış yolunu bulamıyorum deyince adam şöyle <laughs> Türk usulü adam cebinden bir Amerika'da abi yani şöyle diye.
Amerika'da. He. Sana.
Ondan sonra çek defterini çıkarıyor. Bu ne diyor dayı diyor. Ya dur oğlum diyor ben diyor şimdi sana inceden diyor.
Dur şey diyorum yeğen dur yazayım sana.
Ha, biraz Anadolu usulü oldu da idare et abi.
Ya ne yapalım abi?
Abi çeke bir şeyler yazıyor, imzalıyor, paraflıyor. Bir bakıyor çekin üstünde 500 bin dolar yazıyor. Bak tabii böyle yapıyor.
Sana dayı diyebilir miyim?
Bak yeğenim diyor. <laughs> Tamam mı? Bu diyor çeki al. Bir sene sonra burada aynı yerde ve aynı saatte.
Buluşalım.
Gel borcunu öde. Git yeğenim işin gücünü hallet diyor. Tamam mı?
Mustafa ben bir şey söyleyeyim, o dayı çakalmış.
<laughs> Dur.
Niye biliyor musun? Bir yıl sonra o gün demiş ya kesin faizlerin yükseleceğini anlamıştır orada.
Evet.
<laughs>
<laughs> Repo falan. Abi yani biz Kurtuluş Parkı'nda otursak olsa olsa abi çay içen mi derler yani. 500 bin dolar ne demek? Neyse çekiyor alıyor adam. Ulan diyor ne yapayım ne yapayım hemen gideyim bankaya bozdurayım borçlarımı ödeyeyim. Bir dakika diyor ya bunun diyor bir sene sonra ödemesi var. Ben diyor bunu diyor bir kasa inceden bir kilitleyeyim kimseye söylemeyeyim diyor. Hemen rehberini açıyor, network'ünü zorluyor, bakıyor, araştırıyor ve bir anda işlerini bir sene içerisinde o kadar güzel toparlıyor.
Biraz da mucize olur tabii.
Tabii böyle Allah da yardım ediyor yani böyle hani ondan sonra ve bir sene sonra çekim vadesi geliyor abi. Diyor ki tamam diyor ya.
Nasıl da bozdurmamış.
Tamam diyor artık diyor işi de hallettik diyor.
Tamam.
Gideyim diyor dayıya diyor şu çeki inceden mi vereyim diyor. Abi çeki kasadan alıyor. Çek böyle cırlop gibi yatıyor tamam mı? Çeki alıyor koştur koştur gidiyor parka. Aynı gün aynı saat Kemal. Abi güzelce banka oturuyor. Bekliyor ki adam gelsin. Abi adam yok. Allah Allah diyor lan.
Dayı Covid'den mi ölmüş?
Çeke çöksem mi diyor.
Daha gelmedi.
<laughs> Tabii adam gelmedi baba yani. Çeke çöksem mi diyor. O arada bir tane hemşire, bir kadın, bir erkek böyle parkta deli gibi koşuyorlar sağda solda. Bayım, bayım işte şöyle bir adam gördünüz mü falan deyince adam böyle diyor hayırdır lan falan. Diyorlar ki efendim işte kısa boylu, zayıf, ak saçlı bir adam, ak dede, ak sakallı dede. Ondan sonra böyle diyor biri vardı diyorlar burada diyor var gördünüz mü diyor. Ya diyor tarifler uygun diyor ben de birini bekliyorum diyor. Ne oldu ki diyor. Ya hiç sormayın diyor ya. O diyor deli hastanesinden diyor kaçtı diyor.
Hadi canım.
Nasıl yani diyor.
<laughs>
O diyor kendini John D. Rockefeller zanneder diyor. Gelene gidene burada çek yazar diyor. Hii.
Adam dumur oluyor. Nasıl yani diyor ya. Yani diyor bu çek yani gerçek değil mi diyor. Vallahi diyor dayı diyor seni <laughs> iyi kandırmış seni diyor. Adam dumur oluyor.
O değil de adam inanıp bankaya gidip çeki o gün yani bozdurmaya gitse rezil olacak.
İşte bak işte abi. Bak şimdi yeğenim pardon Kemal.
<laughs> Ya <laughs> mükemmel.
Şimdi yani biz burada bu hikayeyi boş anlatmadık abi.
Mustafa sen de Tuncel Kurtiz'e bağladın rahmetliye ya.
Abi şimdi şurada tepeden 3 elma düşecek şimdi şuraya. Olmayacak yani. Abi her hikayenin sonunda bir mesaj vardır Kemal.
Evet. Ben mesaj aldım da sen söyle.
Ben mesajı şöyle söyleyeyim. Sevgili dinleyicilerimiz de bence bu mesajı almalılar. Bir, abi ne sorun olursa olsun, özellikle kontrol dışında gelişenler.
Covid gibi.
Covid gibi. Yani Covid biter yarın 19-20 olur, başka bir şey çıkar. Ama şu önemli abi, kendine inanacaksın.
Kesinlikle.
Kesinlikle hani Abraham Lincoln'un çok güzel bir sözü vardır. Beni öldürmeyen şey güçlendirir.
Şey. Kesinlikle doğru.
Biliyorsun bir mıcır bir yolda, yağmurlu ve çamurlu bir havada oğlu ölmüş çok küçük yaşta.
Evet.
Amerika'nın 16. başkanı olmak için büyük mücadele veriyor. İşte köleliği ortadan kaldırmak isteyecek. Böyle düşünceli bir şekilde yürürken birden ayağa kayıyor, şarampol gibi. Düşse ölecek. Ama düşmüyor. Diyor ki ha diyor o zaman diyor ilerleyebilirim. Bak o halde ilerleyebilirim.
Evet.
Ve o adam o çekin aslında sahte olduğunu bilmiyor. Ama ne yapıyor? Ben diyor sonuçta diyor borcuna sadık. Borcunuza sadık olacaksınız.
Mustafa o zaman biz bu çekimden sonra ne yapalım biliyor musun? Sahte de olsa bir çek bulalım. Valla 500 bin dolar yazıp cebe koyalım abi.
Ama abi sen de biliyorsun bak şimdi kanser hastalarına biliyorsun.
Evet.
Boş hap veriyorlar. Aha da diyorlar ilaç bu, bunu iç iyileşeceksin diyorlar. Sonrasında check-up yapıyorlar. Kanser hastalarındaki hücrelerin daha absorbe olduğunu, tabii kanser hücrelerinin daha küçüldüğünü görüyorlar.
Evet. Bununla gibi çalışma yapmışlar değil mi Amerika'da? Mustafa ben o zaman son bir şey söyleyeyim de mevzu da fazla uzatmayalım.
Evet.
Tadında her zaman güzeldir.
Tabii.
Jim Carrey ne yapmış ünlü olmadan önce?
Ne yapmış?
10 milyon dolar yazmış kağıdın üstüne.
He ya cüzdanla.
Onu çek şekline getirmiş.
Laf aramızda ben de yaptım.
Cüzdanına koymuş. Yapma ya.
Vallahi.
Oğlum bize çıkmaz lan.
Ama ben TL olarak yazdım.
<laughs>
Yani 10 milyon TL.
10 milyon dolar yazmış. Çeke benzetmiş kağıdı. Katlamış cebine koymuş, tarih atmış. İnanmayacaksın diyor.
Evet gerçekleşmiş.
Anlatmış röportajda. Tarihi geldiğinde diyor 10 milyon doların cebimdeydi diyor.
Abi ben her zaman şu...
Demek ki neymiş?
Abi inanmak başarmanın yarısıdır.
Geçen canlı yayında ne demiştik? İkna olmak mı? İnanmak mı?
İnanmak mı?
Bence inanmalıyız.
O yüzden bence inanmalıyız ve her zaman şunu söylerim. Birçok videoda da, bir televizyon programında da söyledik biliyorsun. Abi sen kendine inanmıyorsan Allah sana inanmaz yani. O yüzden hayırdır abi?
O zaman bir şarkı geliyor aklıma sözü Mustafa. Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Ayaktayım derimle baş başayım zalimlere
Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım.
buradayım.
<laughs> Ne güzel oldu.
<laughs>
Bak seni motive etti bak.
O yüzden siz siz olun, kendinize inanın.
Evet dostlar. Evet.
Hiç kimse size inanmaz. Siz kendinize inanırsanız başaramayacağınız, üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir zorluk yoktur.
Evet. Sanırız gelemeyeceğiniz.
Yeni bir videoda kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.